Sivas! İyi dolar geldi kardeşim.
Ya arkadaş bunu Fener bile kabul etti.
İyi dolar geldi.
Ve bu sezonda 16.
Hala siz kabul etmiyorsunuz.
Süper
Pes ya.
İstanbul'a iyi dolar geldi.
Lig maçı. Kariyerinin 119.
Abi şampiyonluk
Hadi oğlum.
Süper Lig maçı olacak ve İstanbul'da
garantileyene kadar umut kaybetmiyoruz.
Siz burada ne çıkarıyorsunuz? Yani çok merak ediyorum.
Stadyumunda maç başladı.
Biz şampiyon olmayı hedefliyoruz.
Ara belki sürpriz yaşanır abi belli olmaz.
Ya.
Sürpriz. Bak Kerem nasıl vuruyor lan kafa lan?
Ceza alanı içinde hava topu mücadelesi Kerem. Hakan daha yakın topa.
Vur lan.
Sivas'ın da çok eksiği var ya.
Alaaddin. Alaaddin çıkartamadı topu istediği gibi.
Ya arkadaş ya.
Oliveira girdi araya. Oliveira aradan gönderdi.
Offside.
Ceza alanı içinde
Offside.
Bas oğlum hadi geliyor
pozisyon.
Offside.
selamünaleyküm gel.
Direkt dibinden
As siktir be.
Ulan.
dışarıya. Bu arada Hakemi
Offside. Offside diyoruz be
Evet şey.
kovamadı offside.
kardeşim. Offside diyoruz sabahtan beri.
Hayırlı olsun ya.
Cevdet Kömürcüoğlu offside.
Aferin oğlum. Hadi vur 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 vur. Uzun vur uzun.
Gradel. Takım oyunu
At ortaya at ortaya.
At ortaya be.
kulesine Oliveira.
Aferin.
Çık şimdi. Çık şimdi.
Evet.
Çıksa ne olacak lan?
Oğlum
Çık şimdi.
Hakim Kofi.
bir sakin ol lan adam defansta vazgeçti.
Lan dur oğlum dur.
Heyecan yaptı ya. Sakin ol.
Dur bak.
Enji.
Ya Enji Enji tehlike abi.
Çık oğlum şimdi.
Sağ kanada doğru. Abdülkerim Hakan ikisi de dokunamadı. Muslera.
Çık oğlum.
Muslera defans oynuyor ama.
Arkada zallak var.
Abdülkerim'le birlikte.
Bizim önümüze kayıtlar var diyor.
Orta geldi.
Ananı avradı.
Anda penaltı.
Çekti kale alanı pozisyonu çizgi üzeri.
Oo!
Kaleci fol ya.
Hakemin
Kaleci fol arkadaş.
Fol fol. Fol.
işareti var. Oyun durdu.
Hala penaltı diyorsun Osman abi ya.
Abi oyuncu gitti orada.
Abi 20 tane attınız zaten penaltı yetmez mi ya?
Ali Şaşal bu arada sakatlık geçiriyor.
Bak orada bizim oyuncu gitti o kaleciye çarptı bak.
Biraz biraz emeğinizle açın şu tweetleri ya.
Bak iyi izle iyi, iyi izle pozisyonu.
Biraz, biraz emeğinizle açın şu tweetleri ya.
Kardeş bakar mısın bir?
Önce Kazımcan.
Bu akşam Sivas'ın
Şöyle
Videonun sonuna ekleriz.
yollarına çıkayım dağlarına. Bırak cimboma bırak pişmanlıktır cimbomlu bırak.
Abdülkerim Torreira. Yılmaz Torreira tekrar. Mertens. Elindeki
Çok güzel.
Lan girin işte lan girin lan orada bir yere.
Allah ah ah.
Serbest Galatasaray
Lan.
Çok güzel vur.
Yazdı bunu be!
Yapma.
Aa! Icardi!
Elinde çay var ha.
Aa!
Çay, çay var elinde çay.
Gördün mü lan?
Elinde çay var çay.
Al sana.
Ya dur be kardeşim be bir dakika be dur be.
Icardi. Galatasaray 1-0 önde.
Ya Ato, Rıza.
Aa!
Ha, evet. Abi.
Bu nasıl defans oğlum?
Bir Osman mı?
Aa!
Abi 10 kişi bir adama gitti. Icardi bomboş ya.
İpe gider gibi.
Vallahi billahi ya.
Kerem ne yaptı lan?
Allah.
Sübhanallah Sübhanallah çektirdi ha.
Süper Lig'de Galatasaray attı.
Ha fol var, fol var tamam.
Yok oğlum vermez vermez.
Vay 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 vay.
Mauro Icardi.
Vay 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 vay.
Hepsi bir adama gitti ya. Bak şuna bak.
Vallahi şuraya bak ya.
Var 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 var.
En son grup
Ama seneye var ya esameniz okunmayacak esameniz.
Ama seneye var ya seneye. Ama bir dahaki seneye var ya Osman.
Seni
Şenol Güneş var ya.
Şeyin o defansı isabeti değil.
Bunlar Borussia Dortmund, Real Madrid, Barcelona, Manchester United böyle kaleyi maliyi söküp götürüyorlar yerinden. Bu sene geçti.
Ne geçti?
Ali Şaşal.
Ha.
Bir tane bir başarınız var mı Avrupa'da?
Kerem dokundu.
Nerede?
Var ya.
Abdüllah Goye.
Nerede nerede?
Var ya.
Ne var? TSE'de kupası.
Ali Şaşal.
Şeyden yok 18 yediler ya.
Tam nerede? E siz de Real Madrid'den 6 yediniz.
Kafayla dokunuyor Gradel.
Çok mu farklı yani?
Uzağında kaldı topun.
Biz Real Madrid'i yine
Ulan biz Real
Biz o
yendik.
Madrid'den
kadromuz, bizim o kadromuz.
Yendik biz yendik.
6 yedik ama kaç sefer de yendik adamları.
Bizim
Yendik biz yola var.
Bugün savunmanın sol kanadında.
bizim biz de Liverpool'u yendik ona bakarsan kaç kere.
Sen sen bırak
Nerede?
İki kere yendik biz de Liverpool'u.
şş, hayır hayır sen bırak Osman.
Ardından Noye'nin
2-1 1-0 hem de
Dünyada
yanında Caner Topal'la
eledik.
dünyada bir takım
mücadele
Avrupa'da eledik.
söylesinler bana.
ediyor sevgili seyirciler.
Real Madrid'in elinden Süper Kupa almış. Avrupa devlerini hepsini saysınlar.
Ha. Hadi şanlıdır.
Şike olaylarında hangi futbolcu tutuklandı?
Bir dakika bir dakika. Mesut Bakkal var ya Mesut Bakkal biliyorsunuz değil mi?
Uzun bir topu Caicedo yerde tek başına.
Ha.
Teknik direktör Mesut Bakkal.
Ha.
Abdülkerim destek Hakan'da.
Daha bir sene önce bir tane dergiye konuştu.
Hakan.
Evet.
Mertens faul yapan Mertens.
Dergiye mi konuştu bir şey? Dedi ki Galatasaray dedi bize dedi o hani Tofaş Şahin marka arabalar gitti ya Malatya Spor Galatasaray.
Hı. Evet.
Teşvik primi. Bize dedi teşvik primi ver dedi.
Aynen.
O zamanın en pahalı arabalarını gönderdi dedi. Her futbolcuya ayrı ayrı dedi.
Mertens sağ kanat sağ mücadelesi.
Şahinler, Tofaşlar.
Ne zaman?
Sonra Beşiktaş gitti.
Sivasspor'un kaptanına faul yaptığını işaret etti hakem Mertens'in.
Bunun üstüne, bu açıklamanın üstüne Beşiktaş gitti. Başvuru yaptı TFF'ye. Bak görüyorsunuz dedi şike itirafı var. TFF dedi ki zaman aşımı olduğu için kabul etmiyoruz dedi.
Evet.
Zaman aşımı.
Haydo!
Yani
Zaman aşkına.
Ayakta topun gerisinde.
şikeyi kabul ediyor ama süre geçtiği için kabul etmiyor.
Şike değil o, teşvik bilmiyor.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Ya şeyin şikenin adı ne?
Ceza alanı ortaya gidiyor. Orta geldi uzak noktaya doğru.
Şike ve teşvik primi işte.
Kafayla içeriye tam kapattığı köşede. Torreira ortaya döndü. Topuk pası. Gol pozisyonu.
Allah lan niye vurmadın kaleye lan? Kerem neredesin be oğlum?
Müthiş asist yapmak istedi ama Kerem biraz uzandı.
Ha, aldı attı şey.
Icardi'nin suçu ya. Ica- Orada vuracak Icardi.
Ya ona verecekti,
Nefis bir topuk pası
Ha, onu
o ona attırdı.
Icardi Kerem'den.
atacaktı.
Abi ya.
Karşı karşıyasın. Murat yani. Ne şey. Şu pasa bak.
İşte yaşananlar.
Baba ya. Bomboş.
Icardi.
Sivas sanki tatile gelmiş gibi değil mi Allah
Haklı olan.
Tekrar Sergio Oliveira.
seversen?
Ya ne tatil adam koşuyor, gücü yetmiyor. Bu da diyor ki tatile geldi.
Enşi ile mücadele yapıyor. Sonra ikili mücadele. Oliveira. Pasın şiddetini ayarlayamadı.
Vallahi Sivas Eminönü'nü falan gezmeye gelmiş.
Kazımcan için hızlı bir pas.
Bu nedir arkadaş ya? Hiç topla alakalı yok adamın. Hiç topla.
Sen çok önemli futbolcu ya.
Ha.
Evet Gradel.
Allah Allah.
Dünya Kupası'nda 8 gol attı adam. Ayıp olur şimdi.
Gradel Sacha Boey'den büyük futbolcu.
Bak.
Ya bırakın bu işleri ya.
Vallahi de billahi de öyle.
Ah,
Gradel Toulouse'da neler yaptı ya Fransa'da.
Torreira. Torreira kaybetti.
Oo.
Yürü lan.
Robin Yalçın aldı.
Oo, bok.
Robin Yalçın. Bu arada hakemin işareti.
Oğlum ne faulü lan?
Topu alırken faul yaptığını işaret ediyor.
Lan adamın ayağını koparttı görmüyor musun ya?
Sakatlanan Torreira.
Tamam yakından görelim pozisyonu. Ben de bilmiyorum göremedim.
Ve maçın
Adamın ayağını sikti bıraktı
Hakem sarı kart.
ilk sarı kartı Robin Yalçın.
ya.
Bak tamam bakalım yani.
Hakem sarı kart verirse doğrudur.
Zaten itiraz etmiyor muhtemelen faul.
Senin bakman bir şey değil orada altı tane hakem var amına koyayım.
Ya hiçbiri de göremiyor ya.
Bak.
Hiçbiri de göremiyor Altay.
Lucas Torreira bu pozisyonda
Gördün mü hareketi?
Bak bir daha bak o zaman.
yerde kaldı.
Bak, bak.
Tamam faul.
İşte Robin Yalçın'a müdahale. Ve ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
Kalk be şuna çık kalk ya.
İlk yarı skoru Galatasaray 1, Demir Grup Sivasspor 0.
Hayır.
Bir de sesi nereye kadar açmışlar görüyor musun?
Mauro Icardi 13.
E, gel- gelmiyor ses. Galatasaray taraftarının sesi çıkmıyor.
dakikada 1-0
Ne yapalım?
Sizin sizin ne çapınız yeter ne gücünüz yeter hemşerim UEFA kupasına.
Gradel.
O kupa illaki bir gün gelecek sen rahat ol.
Muslera.
Gelecek ha gelecek.
İlla ki illaki bir gün Beşiktaş o Avrupa kupasını alacak.
Onu da gelse ya Galatasaray getirir. Başka kimse getiremez.
Ne zaman? Senin çocukların görür hacım.
Sizin kupa küflendi küflendi.
Torreira mücadelesini hatırladık.
Tarihi eser oldu o kupa.
Az önceki.
Ya bir de siz alın da sizinki küflensin amına koyayım.
Yakında şey Ayasofya falan
Abdülkerim Victor Nelsson'a.
Tazeleyelim değil mi Osman?
Onu yine biz getiririz yine biz.
Ayasofya Ayasofya falan koyuyor.
Ben bırak bak UEFA'yı istemiyorum. Bir süper kupa getirin.
İlk yarıda bandajla mücadele ediyordu.
Yemin ediyorum Beşiktaş'ta olacağım lan.
Ya anlamıyorsunuz ki arkadaş.
Bir süper kupa, bir süper kupa.
Bandajı yenilendi.
O zamanki şartlarla şu anki şartlar ayrı ayrı.
Ve ikinci yarıya
Ne oldu şimdi şartlarda
Şu an
devam ediyor.
kanun mu değişti amına koyayım?
şu an alabiliyor musun Galatasaray? Alabiliyor mu Galatasaray şu an?
Ekmek mi değişti ne oldu?
Şu an Galatasaray gruptan bile çıkamıyor. Niye? Çünkü o zamanlar o zamanki takımlarla şu anki takımlar farklı.
Hangi grupta?
Aynen.
Şu an dolar yükseldi, euro yükseldi. Adamlar neleri alıyor sen hiçbir şey alamıyorsun.
Lan siz şampiyonken Avrupa'da sıfır çektiniz lan.
Kazımcan.
Yapacak bir şey yok olabiliyor.
Kerem sıyrıldı Hakan'dan.
Ne oldu?
E, namağlup da gruptan çıktık.
Kerem.
Onu tebrik etmiyorsun.
Oliveira.
Kim çıktı?
Biz
Ne zaman?
Döndü Aysen Kofi'de.
UEFA kupasından mı çıktı?
Kazımcan.
Şampiyonlar Ligi'nden çıktık. Ne UEFA?
Ne malum?
Evet.
Uzun bir pas kalecisine.
Az sor Osman abi.
Öyle mi? Kaç kişi yendiler?
Kaç kişi yendi diyor ya.
Benim niye haberim yok Osman bunlardan? <laughs> Osman hep sen yapacak ya bir bağımız.
Abdülkerim.
Ama söyleyeceğim seyirciye.
Oliveira.
Bu kameraya konuşuyoruz.
Oliveira verdi pasını.
Bu kameraya mı konuşacağım?
Icardi.
Evet.
Sevgili YouTuber seyircileri, değerli kardeşlerim. Ben Türk futbolunda emek olan bütün takımları seviyorum.
Victor Nelsson. Correa. Savunma çizgi halinde Sivasspor'da Abdülkerim.
Ama bu iki gördüğünüz evladım benim, bu iki oğullarım benim, bu yavşak oğullarım beni bu Galatasaray Avrupa'da futbol
Icardi, Sacha Boey hareketlendi. Sacha Boey koştu, sızdı. Hemen oyunu hareketlendirdi Ali Şaşal. İlk hareket,
Hoca kart
oynarken
hareketle kurtulmak istedi.
hoca.
Bunu başaramadı.
rakip takıma düşman, Galatasaray'a düşman oldular yenilsin diye ya.
Gradel ve sarı kart.
Var mı böyle bir şey ya?
Var tabii.
Mertens.
Yeme, içme, aç, susuz, büyüt, besle. Adamlar şimdi bana düşman oldu arkadaşlar. Böyle bir dingillik, böyle bir manyak yaşam tarzı yok ya.
O kırmızı kart. Pozisyon kırmızı kart.
Kırmızı. Pozisyon
Ah,
İzle.
Mertens'in hareketi
kırmızı.
İzle.
görüntüde
hadi buyurun.
Kırmızı kart mı
yaptığı faul.
Sarı.
değil mi? Kırmızı kart mı değil mi?
Kart getiriyor.
Kırmızı kart mı?
Sarı.
Oo!
Abi nasıl kısar Allah aşkına ya?
Ya bırak abi ya bu var ya.
Ah, buyurun, buyurun
Şuna var ya.
Eğer kırmızı
arkadaşlar, buyurun.
Şu var ya.
vermezsen Allah
Sarı.
Bak Allah belasını versin eğer buna kırmızı vermiyorsa.
cezanı belanı versin. Eğer kırmızı vermezsen.
Bak.
Sen
Eğer net
Sarı.
Gelecek.
kırmızı bak dinle.
dinle dinle o kırmızıyı ver o
Dinle.
Dinle
kırmızıyı.
Dinle abi.
abi.
Dinleyin bir dakika.
Kırmızıyı ver.
Sağlık ekibini çağırdı.
Dinle abi.
Dinle abi.
Sarı kart.
Arda kardeşler.
Abi a- bak adaletleri varsa biraz olsun kırmızı pozisyon.
Tedavisi yapılacak Gradi. Şu anda onun forma numarası gösterildi ama Rıza Çalımbay dördüncü hakemin yanına koştu.
Oğlum git pozisyonu izle bak beni sinirlendirme ha. Susuyoruz susuyoruz ya bu nedir ya arkadaş ya?
Ve Gradel değişikliği şu an için gerçekleşmeyecek.
Tekmeyle mi görmüyorsun oğlum kör müsün lan?
Hadi buyur.
Böyle bir şey yok ya.
Hadi buyur.
Emre hazırlık yapmıştı genç oyuncu ama Gradel sahada.
Hadi buyur.
Utanmaz şerefsizler ya.
Cimbonu Galatasaray şampiyonluğunu cimbomu.
Hakan.
La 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 la.
Ahmet Muhtar koşuyor.
Galatasaray Galatasaray cimbomu.
Fırsı.
Sonra sol kanada geçti sevgili seyirciler.
Koçum boya, koçum boya.
Sacha Boey isim vermiyor.
O kanattan gelemezsiniz diyorum size arkadaşım.
Oliveira.
Biz ne anlatıyoruz sabahtan beri ya?
Oliveira ile çıkıyor Galatasaray. Milot Rashica. Kamara karşısında. Sacha Boey. Yaptı ortayı uzak noktaya Icardi'ye doğru. Kafa vuruşu.
Yono! Oo! Oo!
2-0 oldu.
Bak bak, gole bakışa bak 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 bak. Şokta şokta. Gole bakışa bak lan.
Osman gel, Osman gel, Osman gel. Cimbom Galatasaray, şampiyonun
Şampiyon
63.
cimbomun.
dakika tekrar ekranı
Re re re
Vur.
izleyeceğiz.
re re re.
Karsa karsa cimbo.
Icardi meydanda.
La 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 la. Karsa karsa cimbo.
Gol Icardi.
Abi
Amına çakayım Sivas. Şerefsizsin Sivas.
Süper Lig'de Galatasaray'ın forveti şovuna devam ediyor.
Şerefsizsin Sivas.
Gol şovuna devam ediyor.
Şerefsizsin Sivas.
İşte Icardi'nin ve Galatasaray'ın ikinci golü.
Ha böyle bir şey yok arkadaş. Kaleci nereden yiyorsun golü sen? Ne yapıyorsun oğlum ya?
Çok farklı bir açı.
Icardi oğlum atar bu atar.
Bir kez daha izliyoruz. Ali Şaşal
Kalecinin salaklığı ya.
Kaç para verdi lan bu kaleciye?
Icardi'nin ortaya dönebileceğini düşünürken ters ayakta yakalanıyor.
Kalecinin eşekliği ama. Vur ne olacak?
İşte bakın
Şuradan gol kafayla gol mü?
Biz adama böyle yan çaprazdan koyarız kafayla.
gecikiyor. Artık saliseler içinde Galatasaray İstanbul ve Icardi skoru 2-0 yaptı.
Ortadan falan değil, yan çaprazdan. Duyuyor mu Cemal? Şafak bak. Icardi! Bitirdi.
Leke James.
Versene oğlum.
Bu bu değil de Osman.
Niye vermiyorsun?
Icardi.
Çaprazdan Icardi attı ya kafayla.
Kerem'in dokunuşu taç.
Şaban sesi kesildi amına koyayım.
Az önce yaşananlar ceza alanı üzeri
Beş dakika öyle topa kaldı.
Hakikaten beş dakika.
He, beş dakika topa kaldı böyle.
Nefesi kesildi ya. El var.
yükselmişti.
El var.
Kafa vuruşu ondan ve kalecisine geldi.
Bir el var.
Yapmazsan Fenerbahçe Beşiktaş gidip Trabzon gidip TFF'ye isyan etmezsen ligden çekiliriz demezsen Galatasaray her şampiyonluğunda aynısı olur.
Mehmet Albayrak Sivasspor'da oyuna girecek. Hazırlık yapıyor kenarda Mehmet.
Sonra iki tane hakemi emekli edersin.
Oyunun durmasını bekliyor.
Bir iki tanesi yeni gelir o da yapıyor.
Kerem.
Yani bunların hiçbirisi değişmiyor ki.
Icardi.
İsim değişiyor, karakter aynı.
Mata.
Tabii. Beşiktaş'a gollerini verince karakterli, Beşiktaş'a golü vermeyip rakip takıma görmezse karaktersiz.
Oyunu durdurdu hakem. Orta yuvarlak üzerinde Icardi yerde. Kaptan Hakan Aslan
Kaldıkları
Ulan Futbol Federasyonu sizin ağzınıza baksa var ya, Türkiye'de hakem kalmaz bu.
çıkıyor sevgili seyirciler.
Keşke kalmasa zaten. Keşke keşke yabancı getirseler.
Avrupa aslında yabancı
Hakan kenarda
Sana bir şey söyleyeyim mi?
getirttirip bunlara Türkiye'ye.
ve Mehmet sahada.
Yabancı hakem getirsinler. Galatasaray 30 yıl şampiyonluk göremez.
Açık ara şampiyon.
Net söylüyorum.
Açık ara şampiyon.
Bak
Açık ara.
Şu anda Isaac Kofi kaptanlık bandı onda.
30 yıl diyorum. 30 yıl şampiyonluk göremez yabancı hakem
Açık ara
Oyun
getirsinler.
şampiyon Galatasaray.
hareketlendi. Kerem.
Ha herkesin öyle. Alın çantanızı, bavulunuzu. Hatta hiçbir şey almayın. Gidin abi bir ormanda kendinize bir yer kurun yaşayın abi.
90 artı 5'teyiz. Saniyeler kaldı maçın tamamlanmasına.
Galatasaray'ı da alın. Hep beraber el ele kol kola yaşayın abi. Kızılderililer gibi yaşayın abi.
Berkan. Kerem sol ayak çevirdi içeriye doğru. Uzak nokta Barış Alper. Vurdurmadı Samba Kamara.
Barış Alper sert gönderiyor içeriye. Gomis biraz uzağında kaldı topun. Ve Galatasaray kazanıyor.
Şampiyonluğa son bir.
Şampiyonluk yarışında dev bir adım atıyor Sarı Kırmızılar.
Son bir maç.
Şikeli şampiyonluk.
Galatasaray 2, Demirburup Sivasspor 0.
Şikelize daha yeni bir tane daha ekliyoruz.
90 dakikanın sonucu.
Son bir maç.
Bunların maçı ya.
Evet. Şikeli daha yeni bir tane daha ekliyorlar.